Yeni bir vlogla daha beraberiz. Şimdi önce çektiğim e, vlogda da e, bahsetmiştim. Aramızda bir Jale teyzemiz var. Karadenizli. Şimdi biz de kahvaltı yapacağız. E, o, o burada bize mıhlama yapacak. E, hep birlikte de kahvaltı yapacağız. Onları da size çekerim. Bugün içerisinde başka neler yapacağız? Hep birlikte yapalım, görelim o zaman. Evet, yeni konseptim. Jale teyze bizi böyle Laz konseptiyle <laughs> hepimizi teker teker. Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu. Bundan sonra böyle takılacağım. Bundan sonra videoları böyle çekmeyi düşünüyorum. Nasıl? Evet, biz ortalığı toplarken bunların eline de e, kağıt ve boya verdik. Beloş'la birlikte boyama yapıyorlar. Evet oğlum, bak Belinay abla ne güzel yapıyor. Sen de yap ona bakarak. Kahvaltımızı yaptık, ortalığımızı topladık. Sağ olsunlar. Pınar beş dakikada vallahi toplayıveriyor şu mutfağı. Süpürdüm, hatta sildim, mutfağın halısını attım. Şimdi birer kahve yapıp e, kahvelerimizi içeceğiz.
Komşularım gitti. Ali Eren'i uyuttum. Şimdi ben de bilgisayarımın başına geçiyorum. E, dünkü videoyu editleyeceğim. Sonra bugün pek işim yok. E, daha sonra biraz kitap okumayı düşünüyorum Ali Eren uyanana kadar. Dünden karnabahar yemeğim vardı. Şimdi onun yanına şey bulgur pilavı yapacağım. Ben bulgur pilavını böyle bol salçalı seviyorum. Şimdi soğanımı kavurdum. Salçamla da bayağı kavruldum. Şöyle iki tane domates doğradım. Domateslerimi ekleyeceğim. Domateslerimle de şöyle azıcık kavrulsun. Ee, ben bulgur pilavını gerçekten bol salçalı çok seviyorum. Böyle sebzeli de güzel oluyor. Ee, biber falan varsa onunla da gayet güzel oluyor. bir iki dakika sonra bulgurumu koyup sonra pişeceğim. Bulgur hem çok lezzetli, hem çok faydalı, hem de çok e, kolay olan ve kolay çabuk pişen bir yemek. O yüzden favorimdir. Şimdi kek yapmaya karar verdim. Burada da makineden kırılmış bir adet tabağım. Evet. Bayılırım tabak kırmaya. Ama bunu ben kırmadım. Makinede kırılmış. Şimdi canım bir kek istedi. Şimdi güzel bir kek yapalım. Ay gerçekten şu an canım acayip kakaolu kek istedi. Evet, sıcak mı diye kontrol ediyoruz. Henüz fırına atmadık ki sıcak olsun anneş. Biraz da limon kabuğu rendeledim. Aslında portakal yapacaktım. Daha sonra aklıma geldi portakalımız bitmiş. Aldığımızda bir günde portakallı kek yapayım. Gerçekten geçen bir kış boyunca sürekli portakallı kek yedik. Hatta portakallı ve kakaolu kek efsane oluyor. Şimdi bunu fırına verelim. Bakalım nasıl olacak. Çekil anneciğim sırım. Sıcak fırınımız lütfen. Şöyle. Bak. Görüyorsunuz işte böyle hemen nefes nefese kalıyorum. Kontrolüme bir hafta kaldı. Haftaya pazartesi, pardon <laughs> randevuma. Bir hafta kaldı, haftaya pazartesi inşallah gidiyorum. Şu an. Şimdi Eda geldi. Ali Eren'i götürdü. Bir saat falan onlar takılacaklar. Saat de yedi oldu. Halil de gelir zaten en geç bir saate. Pilavım pişti. Kekimizi koyduk. Kekimiz de olur on on beş dakikaya.
Şöyle Aleren yokken ben de biraz sessizliği dinlemek <laughs> istiyorum. Çok güzel görünmüyor mu? Bence öyle görünüyor şimdi. Ay inşallah. Ay bakar mısınız? Çok güzel kabardı. İki tane kabartma tozu koydum. Birazcık da karbonat koydum.
Baba.
Oğlunu göremedi ya.
Baba.
Şimdi kapıda kalacağız.
Baba.
Heyecanlı birisi.
Sen onu çıkar da ben alırım. Baba. Ali. Baba. Tanımadınız mı beni?
Hı? Niye?
Hemen teyzemden tutalım gel.
Ali Eren ne yaptın?
Babam.
Ne yaptın? Şimdi çikolata almış. Bana hiç söylemiyor. Ali Eren gelince Ali Eren sana sürprizim var diye koşa koşa getirdi. Kek efsane olmuş. Çok güzel olmuş. Şimdi çayımızı içiyoruz. Hı. Halil Temir Çukur'u izliyor. Ben de öyle bilgisayar başına takılıyorum. Çayımı içiyorum. Ali Eren'i yatıracağım biraz sonra. Sonra da bugünümüz böylelikle sona erecek. Muhtemelen bu bugünün kapanışı olur. Çünkü Ali Eren'i uyutmayla uğraşırım. Daha sonra muhtemelen ben de yatarım. Ee, yarın tekrardan görüşürüz. Bugünümüz de böyle geçti. Ben de bakıyorum. Sıkı sıkıya takip etmiyorum ama böyle açık olunca arada izliyorum. Sonra sürekli soruyorum. Bu niye böyle olmuş? Niye şöyle olmuş? <laughs> Halil çıldırıyor tabii. <laughs> Öyle işte. Bizim için, Ali Eren'le benim için kaç saat sonra gün biter. Tabii Ali Eren uyursa. O halde videonun devamında yarın görüşürüz. Gözünü açar açmaz kahve yapanlara da günaydın. Kışın son dışarı çıkmaları sanırım. Biliyorsunuz e, havalar artık çok soğuyacak. Olması gerektiği gibi bu zamana kadar olması gereken oydu aslında da neyse. Hatta Cuma'ya e, Ankara'da ciddi bir kar yağışı olacakmış. Bugün de hava güzel. Yani kışa göre güzel. E, biz de dedik ki benim de zaten marketten ve e, mutlu dışarı çıkıyor ya. <laughs> Burada bir yer var. Oradan alacağım bir şeyler vardı. Bakacağım şeylerim vardı. Neyse dedi ki hava güzel, bir daha çıkamayız. Hem onları alalım hem çocukları dolandırmış olalım dedi. Park boşsa biraz orada e, oynatırız dedi. Biz de kahve içeriz dedi. Şimdi dışarıya çıkıyoruz. Saat bir buçuk falan.
Aleren bugün geç uyu- uyandı. Çünkü tabii ki geç yattı. Çok zor uyuttum. Hani size dedim ya, Aleren'i uyutacağım ben de yatarım falan diye. Size onu dediğimde saat herhalde dokuz on gibi falandı. Aleren on iki bire doğru uyudu. Hazırlandık. Hadi siz de gelin benimle, gelin gelin. Gel. Gel gel. Gel. Ay, şu var ya, şu üstümdeki, bir dakika şeye geçeyim. Işık. Bunun üstüne mont giymeyeceğim giderken zaten. Şu an evde de giydim. Aşırı derecede terliyorum. Çok kalın. Evet gidiyoruz. Ne yaptık biliyor musunuz? Gittik. Gittiğimiz yer böyle hmm, ne denir? Züccaciye mi denir? Bir milyoncu gibi. Ama bir milyoncu gibi değil de. Yeni çok güzel şeyler gelmiş. Ben e, böyle supla falan almak istiyordum. E, kovamız kırıldı. Kova falan bakacaktım. Çok da değişik ve güzel şeyler gelmişti. Neşe de birkaç bir şey bakacaktı. Fakat hem çok kalabalıktı hem böyle yer küçük, e, çocuk arabaları var falan derken şey yapamadık. E, bakamadık. Dedik akşam e, şey eşlerimiz gelince gidelim bakalım. Bakalım e, hani eğer erken gelirlerse öyle yapmayı planlıyoruz. Alacağım şeyler vardı. İşte çok güzel şeyler vardı. Size de onları alınca gösteririm. Çekerim zaten. Ondan sonra parka geçmedik. Binamızın arkasına geçtik. İşte orada oynadılar falan bayağı çocuklar. Biz de kahve yap, kahve içtik, kahve getirmiştik. Ondan sonra sonra yukarı çıktık. Yukarı çıkınca her zaman gibi Aleren asla dışarıya doymuyor. Yukarı çıkınca Aleren e, eve geldik diye sinir krizleri geçirdi. Ama öyle böyle sinir krizi <laughs> değil yani. En son zor bela uyuttum. Şimdi uyuyor. Ee, ben de şöyle evde biraz işim var. Onları halledeceğim. İşte akşam inşallah gidebiliriz. Ee, benim bir de şöyle bir huyum vardır. Bir şey istiyorsam o an olacak. Asla sabret, sabret, sabredemem yani. O an alınacak, o an olunacak. Çok da güzel şeyler var.
Dostlarım, gidemedik. Akşam o dediğim yere Neşe'yle gidecektik, gidemedik. Ee, şimdi ben Aleri'nin çamaşırlarını yıkadım. Balkonumuza serdim. Buraya pek sermiyordum aslında. İçeriye seriyordum daha hızlı kurusun diye ama orada da çok ayak altı oluyor küçük olduğu için. Bu da buradan şu an kapıyı kapatmaya çalışıyor. Kapıyı kapatmaya aşk. Bak şimdi bak. Bak.
Saatimiz de on bir falan. Evet, Ali Eren yine uyumadı. İnşallah biraz sonra onu tekrar uyutmaya çalışacağım. Şimdi çamaşırlarımızı Eren Toş'la birlikte buraya serdik. Dedim ben videomu bir kapatayım. Ee, çünkü gidemedik de artık. Ee, gidip aldığımda sizlere gösteririm. Ee, yarın da güzel bir temizlik e, videosu çekmeyi planlıyorum. Ee, bakalım. O zaman bu videomun kapanışını yapıyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki vloglarda görüşürüz.